Şok marketlerde altı on iki Temmuz'da çeşitli gıda ürünlerinde ve atıştırmalıklarda yine indirimler göze çarpıyor. Golf Royal dondurma sekiz yüz elli mililitre otuz yedi T L doksan beş kuruş.
Bravo Canir Don.
Dondurma üç yüz elli mililitre kırk iki T L elli kuruş. Kocatepe Türk Kahvesi on yedi T L doksan beş kuruş.
Jacobs.
Filtre kahve iki yüz elli gram kırk dokuz T L doksan beş kuruş.
Coca-Cola şekersiz iki buçuk litre.
Litre on altı T L yetmiş beş kuruş. Sprite bir buçuk litre on iki T L yirmi beş kuruş. Faiz Tea bir buçuk on T L doksan beş kuruş.
Kepi Pulpi bir litre.
Litre on üç T L elli kuruş. Born enerji içeceği iki yüz elli mililitre on üç T L kırk beş kuruş. Ülker Halli Mini üçlü on T L doksan kuruş. Ülker Haylaf Mini elli gram altı T L doksan beş kuruş. Ülker Dankek Magma altmış beş gram üç T L elli kuruş. Ülker dokuz kat küp gofret iki yüz gram on T L doksan kuruş. Eti Hoş beş kakaolu sekiz T L doksan beş kuruş. Eti Paykek şekli şahane iki yüz seksen beş gram on beş T L doksan kuruş. Eti Süt Burger Twist kırk sekiz gram üç T L yetmiş beş kuruş. Eti Nero kakaolu kremalı dörtlü on altı T L doksan kuruş. Eti Brownie Intense mini karamelli yüz altmış gram on üç T L elli kuruş. Eti Brownie Intense Mousse kırk sekiz gram üç T L yetmiş beş kuruş. Gülsan reçel çeşitleri üç yüz seksen gram on dört T L doksan kuruş. Nudo yumurtalı noodle üç yüz gram on bir T L elli kuruş.
Meysu meyve suyu.
Suyu çeşitleri bir litre dokuz T L doksan beş kuruş. İçim labne dört yüz gram otuz dört T L doksan kuruş. Tutku et dürüm döner yetmiş gram on yedi T L doksan kuruş. Polonez piliç füme elli gram. on altı T L elli kuruş. Kireçburnu fırını kırıkrak yüz altmış beş gram on beş T L doksan beş kuruş. Froland baldan tatlı soğuk baklava dört yüz gram otuz altı T L doksan beş kuruş. Lupo sandviç kek yüz seksen dört gram on iki T L elli kuruş.
Piyale.
Un beş kilogram kırk yedi T L doksan beş kuruş. U numara tam buğday tava ekmeği beş yüz yirmi gram yirmi bir T L elli kuruş. U numara çavdarlı tava ekmeği beş yüz yirmi gram on dokuz T L doksan beş kuruş. Mis bardak ayran üç yüz mililitre üç T L doksan kuruş. Mis krema iki yüz mililitre on bir T L elli kuruş. Amigo elli gram on dokuz T L doksan beş kuruş.
Go ceviz içi yüz elli.
Anadolu Mutfağı Baldo pirinç iki bin beş yüz gram kırk beş T L elli kuruş. Kellogg's Coco Pops Chocotop üç yüz altmış gram on dokuz T L doksan beş kuruş. Şok.